yirmi Mart Pazar gününden herkese merhabalar. Yeni bir haftaya giriş yapmak üzereyiz ve bu hafta oluşabilecek fırsatlar hem temel hem de teknik taraftan yine incelememizi başlatacağız. Takvim tarafına bakacak olursak yine veri yoğun bir haftaya giriş yapmak üzereyiz aslında ve haftanın ilk günü herhangi bir veri akışı bulunmamakla birlikte, yani önemli bir veri akışı bulunmamakla birlikte konuşmaları takip ediyor olacağız. Saat on otuzda Pazartesi günü Lagarde'ın konuşması olacak ve on yedide Fed Başkanı Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Salı günü tekrar Lagarde'ın konuşması var ve çarşamba günü bu haftanın yoğun veri gündemine ilk giriş yapacağımız gün diyebiliriz. Ve takip edeceğimiz tabii ki enflasyon verisi olacak İngiltere tarafından gelecek TÜFE verisi açıklaması ve beklenti bir önceki açıklamaya göre yüksek olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında P M I verileri tabii ki takibimizde olacak ve yine önemli konuşmalar hafta boyu devam edecek gibi görünüyor. Saat on beşte Bailey'nin konuşması olacak. Saat on beşte yine Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları var ve on beş otuzda yıllık bütçe açık-, açıklaması gerçekleşecek İngiltere tarafından. Saat on yedi ve on yedi otuzda çarşamba gününde son iki veriyle tamamlamış olacağız. Yeni konut satışları Şubat ayına ait A B D için olumlu beklenti içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ham petrol stoklarında herhangi bir beklenti, e, açıklamış, açıklaması gerçekleşmemiş. Ve Perşembe günü faiz artış kararı, en azından bir faiz kararı, en azından, e, artış kararı değil de bir faiz kararı açıklaması takibimizde olacak ve Swiss, İsviçre'de Libor oranı olarak, e, isimlendirilen yine bir faiz kararı ve önceki açıklamayla aslında paralel bir beklenti içerisinde hala faizlerde eksi durum söz konusu ve beklenti de bu şekilde, ancak eksi faizden sürpriz bir şekilde artıya çıkış gerçekleşecek olursa Swiss tarafında da tabii ki önemli bir, e, kısa vade yükseliş gerçekleşme potansiyeli var diyebiliriz ki Swiss tarafında, e, aslında uzun süredir değerlenmenin devam ettiğini de varsayacak olursak buradaki beklenti veya oluşabilecek sürpriz bir faiz artış kararının fiyatlanmış hali olabilir. O yüzden, e, grafik tarafına bakacak olursak Swiss tarafındaki değerlenmenin faizin fiyatlaması olduğunu da söylemek mümkün. O yüzden burada sürpriz bir değişiklik gerçekleşebilir Perşembe günü itibariyle.
Ve saat on birde Almanya'dan P M I verisini takip edeceğiz. Beklenti önceki açıklamaya göre düşük. P M I verisinde ellinin üzerinde olması ekonomik büyümenin büyümeye işaretken, e, ne kadar ellinin üzerinde olursa daha doğrusu ekonomik büyümenin o kadar olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bakacak olursak P M I verilerinde genel itibariyle bir düşüş beklentisi mevcut hem Euro bölgesinde hem de sterlin tarafında. Ve saat on üçte Avrupa Liderler Zirvesi olacak. Perşembe günü yine son iki veri on beş otuzda A B D ile tamamlanacak gibi görünüyor. Bek-, bakacak olursak çekirdek dayalı, çekirdek dayanıklı mal siparişleri önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içerisinde ve işsizlik haklarından yararlanma başvurularına bakacak olursak burada gayet olumlu bir beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Ve haftanın son günü Cuma gününe bakacak olursak hem Euro'dan hem sterlin hem de dolar tarafından açıklamalar gerçekleşecek ve haftayı bu şekilde kapatacağız. Haftayı da son kapanış öncesi saat on üçte Avrupa Liderler Zirvesi tekrar gerçekleşecek ve son veri olarak da askıda konut satışları takibimizde olacak ve beklenti bir hayli olumlu diyebiliriz. Bu da dolar için, daha doğrusu doların lehine bir durum oluşturmaya devam edebilir. Ve tabii ki teknik grafiklerimize geçiş yapmadan önce bu hafta takip etmemiz gereken önemli konu başlıklarını şöyle bir hızlıca geçelim, bir inceleyelim ve özellikle hisse senetleri tarafında yükseliş devam edecek mi? İlk takip edeceğimiz konulardan bir tanesi F E D, A B D ekonomisiyle ilgili cesaret verici bir değerlendirmenin yanında iki bin on sekizden beri ilk faiz arttırımını yaptıktan sonra A B D borsaları yükseldi. Ancak yatırımcılar şimdi Fed'in ekonomiyi resesyona sokmadan yükselen enflasyonla nasıl mücadele edeceğini aslında merak edecek ve takip bu konu üzerinde olacak. Bakacak olursak yine devam eden bir diğer aslında problem Ukrayna Savaşı. Piyasa izleyicileri Ukrayna'daki savaşın gidişatını izlemeye devam edecek ve önümüzdeki hafta manşetler piyasada türbülansa yol açmaya devam edebilir. Rusya, Rusya'nın Ukraynalı şehirlere saldırısının yanında diplomatik girişimler de devam ediyor. Özellikle Rusya'ya karşı olan, e, yaptırımların da devam ettiğini söylemek mümkün. Ancak bunu her seferinde dile getiriyoruz. Zaten Putin'in bunların hepsini göze alarak bu işe baş koyduğunu söylemek de mümkün. Ve üçüncü konu başlığımız tabii, tabii ki F E D konuşması olacak. Pazartesi günü F E D Başkanı Powell, Fed'in agresif bir para politikası sıkılaştırma döngüsünün başlat, döngüsünü başlatmasının üzerinden bir hafta geçmişken Ulusal İşletme Ekonomisi Derneği'nin yıllık konferansında ekonomik görünüm hakkında konuşacak ve çarşamba günü Powell Uluslararası Ödemeler Bankası'nın düzenlediği bir zirvede online bir panele de ekstradan katılmış olacak ve dördüncü haber başlığımız, daha doğrusu gündem olacak başlıklardan bir tanesi petrol fiyatları. Geçen hafta petrol fiyatları ard arda ikinci haftalık düşüşünü kaydetti. Brent ve W T I yaklaşık haftayı yüzde dört düşüşle sonlandırmış ve kapatmış oldu. Yatırımcıların Rus petrolü almaktan kaçınmasından kaynaklı arz kıtlığı ve azalan petrol stoklarının desteğiyle iki hafta önce petrol fiyatları son on dört yılın zirvesini görmüştü. Ancak Çin'deki koronavirüs vakalarında artış yaşanması ile talep konusunda ortaya çıkan endişeler ve İran ile nükleer görüşmelerde yaşanan aksama fiyatlar üzerinde tekrar baskı yarattı. Ve son gündem konumuz tabii ki P M I verileri olacak. Özellikle Euro bölgesinden ve İngiltere'den gelecek olan P M I verilerini takip edeceğiz. Bu hafta itibariyle Mart ayına ait P M I verileri paylaşılacak ve bu veriler Ukrayna'daki savaşın etkisi için bir çeşit turnusol testi olacak. Genel olarak P M I'lar büyüme ve küçülme bölgelerini ayıran elli puan üzerindeydi. Ancak Z E W endeksinin Mart ayında Almanya'nın yatırımcı hissiyatında rekor bir düşüş olduğunu göstermesiyle Euro bölgesinin en büyük ekonomisinin de resesyona girme olasılığı göz ardı edilemeyecek hale gelmiş oldu. Ve yine bu hafta tabii ki bu konu başlıklarımızın haricinde önemli açıklamalar gerçekleşecek. Endeks tarafını etki edecek, e, değişimler gerçekleşebilir ve kar açıklamaları gerçekleşecek. Birincisi Nike ve spor giyim devi Nike mali iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek sonuçlarını yirmi bir Mart pazartesi günü piyasa kapanışının ardından yayımlayacak. Analistlerin ortalama beklentisi şirketin on nokta altmış üç milyar dolarlık gelirle birlikte hisse başına sıfır nokta yetmiş bir elli sekiz dolar kar açıklaması yönünde ki, e, grafik olarak da teknik olarak haftalık grafiğe de bakacak olursak güçlü bir engulf'la haftalığı, e, haftalık mum kapanış gerçekleştirmiş görünüyor ve açıklanacak beklenti eğer tabii ki, e, beklenti dahilinde veya beklentinin üzerinde gerçekleşecek olursa Nike tarafında, Nike hisse tarafında da yükselişin en azından yüz kırk dolar seviyelerine kadar devam etme potansiyeli olacak. Tabii ki bu da endeks tarafındaki yükselişin destekçisi olabilir. İkinci takip edilecek Adobe Systems ve ilk çeyrek sonuçları iki, yirmi iki Mart Salı günü bu sefer piyasa kapanışı ardından yayımlanacak ve Photoshop ve diğer popüler yazılım ve altyapı ürünlerinin üreticisinin dört nokta yirmi dört, yirmi dört milyar dolar gelirle birlikte hisse başına üç nokta otuz dört dolar kar açıklaması bekleniyor. Grafik tarafına bakacak olursak burada da aslında Nike'a benzer bir haftalık güçlü bir yükseliş yönüyle, e, yükseliş mumuyla kapanış gerçekleşmiş görünüyor. Önemli açıklamalar ve beklenti üzerindeki, e, kar açıklamaları gerçekleşmesi durumunda dört yüz elli üç seviyesi üzerinde beş yüz dolara kadar olası bir yükseliş potansiyeli de bu tarafta görünüyor. Tabii ki bu da aynı şekilde endeks tarafında ve Nasdaq için yukarı yönlü ivmenin bir süre daha devam edebileceğini gösteriyor.
Ve üçüncü hissemiz General Mills ve bakacak olursak burada da üçüncü çeyrek sonuçlarını bu kez yirmi üç Mart çarşamba günü piyasa açılışı öncesinde yayımlayacak ve analistler dört nokta elli altı milyar dolarlık gelirle birlikte hisse başına sıfır nokta yetmiş sekiz dolarlık bir kar açıklanmasını bekliyor. Diğer iki, e, hisseye göre bakacak, değerlendirecek olursak buradaki yükselişin biraz daha, e, diğerlerine kıyasla zor olabileceği görünüyor. Ancak önemli bir rally bölgesinde fiyatın durduğunu ve açıklanacak olan veriyi beklediğini de söylemek mümkün ki böyle bir durum söz konusu olması durumunda altmış beş dolar seviyesine doğru yükseliş gerçekleşmesi de muhtemel. Tabii ki bu da aynı şekilde beklenti üzerinde açıklanacak kar paylarıyla birlikte Nasdaq tarafında da bir süre daha yükselişin destekçisi olabilir. Ve teknik grafiklerimize bakacak olursak, teknik grafiklerimizde Euro dolar dört saatlik grafiğimize yine başlangıcımızı yapıyoruz ve iki hafta önceki bölgenin hala altında olmaya devam ediyoruz. Ancak tepelerdeki yükseliş diplerdeki yükselişi de beraberinde getiriyor ve olası bir trend değişimini akıllara getiriyor. bir on bir kırk üç, bir on bir sıfır altı bölgesi üzeri ve altı olarak değerlendirebileceğimiz Euro dolarda bölge üzerinde kapanışlarla birlikte hızlı bir yükseliş bir on iki yetmiş dört seviyesine doğru gerçekleşebilir ve bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda ise tekrar yeni bir yükseliş hareketinin başlama potansiyeli yüksek. Ancak yine de yatay destek hattı ihlali gerçekleşmesi potansiyeli hala mevcut ve önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi alanının hemen yakınında olduğunu söylemek mümkün ve yatay destek ihlaliyle birlikte bu bölgenin de gerçekleşmesi ve ihlalinin gerçekleşmesi fiyatlamayı tekrar bir sıfır sekiz sıfır beşlere doğru götürme potansiyeline sahip. Ve sterlin dolar, sterlin dolara şöyle bir göz atalım. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer majör parite ve hafta kapanışı öncesi bir otuz iki on üç bölgesi üzerinde fiyatlama olmadığı sürece tekrar geri çekilmenin bir otuz kırk yedilere doğru devam edebileceğini söylemiştik ki buradaki yükseliş öncesi özellikle bu seviyelerde fiyat, e, faiz açıklaması gerçekleşmesini bekliyordu. Ancak faiz açıklaması sonrası çok kısıtlı bir yükseliş gelmesine karşın çok daha derin bir satış baskısına maruz kaldığını görebiliyoruz. Ve özellikle P M I verileriyle birlikte bu bölgenin üzeri ve bu bölgenin altı olarak değerlendirmemizi devam ettireceğiz. U S D Japon yenine bakacak olursak çok güçlü bir yükselişi yüz on altı üç yüz otuz sekizin üzerindeki kapanışla birlikte gerçekleştirdi ve nihai hedefimiz yüz on dokuz iki yüz on beş seviyesi olması, daha doğrusu yüz on dokuz iki yüz on beş seviyesinin test edilmesi yönündeydi. Çünkü geniş grafikte, uzun vade grafikte bir trend devam yapısı gerçekleşmiş ve aktif edilmişti. Yapının teknik hedefinin yüz on dokuz iki yüz on beş olduğunu zaten dile getirmiştik ve şu şekilde bakacak olursak yükselişin yatay desteğin ihlal edilmesiyle tersine dönme potansiyeli yüksek hale gelecek. En azından teknik olarak bunu söyleyebiliriz ve ilk destek hattımız destek hattı altında, yani yatay desteğin ihlal edilmesiyle birlikte yüz on sekiz üç yüz altmış altıda tekrar destek bularak bir test daha yüz on dokuz iki yüz on beşe doğru gerçekleşebilir. Ancak bu yükseliş yönlü hareketin hacimli bir kırılımla seviye altında devam etmesiyle birlikte yüz on altı üç yüz kırklara kadar potansiyel bir düşüş ihtimali de teknik olarak mevcut. Piyasa açılışıyla birlikte yüz on dokuz iki yüz on beşin üzerindeki fiyatlama ise kısa vade yüz on dokuz sekiz yüz yetmiş dört yine bir trend devam, e, hareketinin teknik olarak hedefi diyebiliriz. Dolar T L'ye bakacak olursak dört saatlik grafikte takibimiz devam ediyor ve özellikle çok uzunca bir süredir yatay bölgenin yükseliş yönlü ihlal edildiğini ve bu da yukarı yönlü hareketin tetikleneceği algısını yaratmıştı ki zaten yeni bir trend devam aktif vererek yükseliş bir süre daha gerçekleşti. Ancak on beş seviyesi artık hem teknik hem de psikolojik olarak direnç görevi görmeye devam ediyor. Dolar T L için on beş seviyesi gerçekten önemli görünüyor. on beşin üzeri ve on beşin altı olarak pariteyi değerlendirmeye devam edeceğiz. Özellikle on dört elli birin kırılımıyla birlikte on dört yirmi dört ve on üç doksan altı hala test edilmesi muhtemel destek seviyeleri olmaya devam edecek. Ancak on dört ellinin üzerinde kaldığımız sürece on dört doksan sekiz ve on dört seksen yedi bölgesinin testi tekrar gerçekleşebilir. DAX tarafına bakacak olursak buradaki toparlanmanın da önemli ölçüde devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle on üç bin sekiz yüz yirmi sekiz güçlü direnç bölgesi üzerinde bir trend devam ve yükselen üçgen yapısı ile birlikte aktif olan fiyat hareketinde bakacak olursak geri çekilme on üç bin sekiz yüz yirmi sekizin üzerinde kaldığı sürece ilk test etmesi gereken bölgenin on dört bin sekiz yüz kırk bir bölgesi olduğunu dile getirmiştik ki bu bölge tamamen DAX için tamam mı devam mı bölgesi diyebiliriz. Çünkü dört saatlik orta vade grafikte büyük trend değişiminin destekçisi ve ihlali daha sonrasında test edilen bölgenin ciddi bir dip oluşturmaya kadar giden satış dalgasını başlattığını söylemek mümkün. Teknik olarak on dört bin dokuz yüz yetmiş bir üzerinde dört saatlik kapanış olması halinde yükselişin on beş bin beş yüz kırklara kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz ve on altı bin iki yüz doksan iki testi de gerçekleşebilir. Ancak bölgenin altında kaldığımız sürece tekrar geri çekilme potansiyeli olduğunu da söyleyelim ve on üç bin sekiz yüz yirmi sekizin üzerinde kaldığımız sürece bu alanda yukarı aşağı dalgalanmalar ve konsolidasyon görebiliriz. Özellikle destek seviyesi on üç bin sekiz yüz yirmi sekizin altında hacimli bir kırılım olması durumunda ise tekrar aşağı yönlü bir ivmelenme görmemiz de muhtemel.
Ons grafiğine bakacak olursak geçtiğimiz hafta piyasa açılışıyla birlikte bu bölgede olan fiyatta piyasa açılışıyla birlikte satış baskısının gelmesi durumunda bin dokuz yüz dört ve bin sekiz yüz seksen beş bölgesinin testine varacak kadar bir satış öngörümüz mevcuttu ve bunu gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Özellikle bu bölgeden tekrar alım yönlü bir tepki bulma ihtimaline karşı bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yeni bir test yükselişi için bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin dört seviyesi takibimizde olacak. Ons içinde iki bin dört üzeri ve iki bin dört altı olarak değerlendirme yapmamaya, yapmaya devam edebiliriz. Özellikle bölgeden ciddi bir alım yönlü tepki aldığını görebiliyoruz ve dört saatlik güçlü bir boğa mumuyla birlikte kısıtlı da olsa haftayı yükseliş yönlü kapattığını söylemek mümkün, ancak kazanımının bir kısmını geri verdiğini söyleyebiliriz. Piyasa açılışıyla birlikte tepki alması muhtemel bölgenin içerisindeyiz tekrar ve özellikle bin sekiz yüz seksen beşin altındaki fiyatlamalarla ons tarafında baskının satışa yönelik tekrar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ancak bölge üstünde kaldığımız sürece bin dokuz yüz doksan üçlere doğru yeni bir yükseliş hareketi de görmemiz muhtemel. Brent petrol, Brent petrol tarafına şöyle bir bakalım. iki saatlik grafikte takip ettiğimiz Brent petrolde özellikle yüz sekiz nokta beş ve yüz yedi nokta bir bölgesini geçtiğimiz haftada, e, dile getirmiştik ve en önemli iki seviye ve bu bölgede tepki bulma ihtimali yüksek demiştik Brent petrol için ve hafta kapanışı öncesi bu bölgeye doğru ulaşan petrolde güçlü bir düzeltme ihtimaline karşı kısa vadede olsa bir dönüş, bir boğa mumundan öte, daha doğrusu bir önceki yükselişi bitiren bir ayı mumu gerçekleştiğini görebiliyoruz ve tamamıyla açılır açılmaz satış yediği bölgenin önemi bu yüzden büyük. Özellikle yüz sekiz nokta beşin üzerindeki fiyatlamayla hızlı bir şekilde yüz on beş nokta doksan altıyı görebiliriz. Ancak bölgenin altında kaldığımız sürece geri çekilme potansiyelinde orta uzun vade doksan dört yetmiş beş testi de hala gerçekleşebilir. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına şöyle bir göz atalım. dört saatlik grafikte incelediğimiz, takip ettiğimiz Nasdaq'ta da artık grafiğimizi güncelledik ve güçlü bir yükselişle haftayı kapattı. Özellikle günlük grafikten bakacak olursak son haftayı tamamen yükseliş yönlü tamamladığını görebiliyoruz. dört saatlik orta vade grafikte inceleyecek olursak on dört bin altı yüz on ikinin üzerindeki fiyatlamalarla birlikte on beş bin üç yüz dokuzlara doğru bir yükseliş hareketi tekrar gerçekleşebilir. Özellikle fiyat boşluğunun kapanması adına bölge üzerindeki yükselişinde bu alandan tepki bulma olasılığı da yüksek. Ancak buradan bulunacak olan tepki bölge üstü kapanışlarla birlikte hemen bu bölgeyi tekrar destek noktasına, destek konumuna getireceğinden dolayı olası bir, e, kalıcı hareketin bu bölgeden tekrar yukarı yönlü tepki bulma ihtimali de yüksek olacaktır. Ancak bölge altında kaldığımız sürece de geri çekilmelerde on üç bin yedi yüz yetmiş dört takip edeceğimiz ana destek seviyelerinden bir tanesi olacak.
Evet, S P beş yüz tarafına bakacak olursak buradaki toparlanmada Nasdaq'a paralel bir şekilde devam etti ve önemli bir yükseliş, özellikle yatay direnç hattı üzerinde çift dip destekli yükselişin devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle takip edeceğimiz dört bin beş yüz doksan dört ve dört bin beş yüz yirmi beş bölgesi olacak ve olası bir kar satışı ihtimaline karşı bu bölge takibimizde olmalı. Bölgenin üzerinde fiyatlama olması durumunda ise dört bin yedi yüz alt-, dört bin yedi yüz otuz altı seviyesi takip edilebilir. Ancak bölgede gerçekleşecek bir satış yönlü tepkinin de dört bin dört yüz on dört ve dört bin üç yüz doksan sekiz bölgesi üzerinde kalması gerekiyor. Yoksa bu bölge ihlali yeni bir yükselişin ardından gerçekleşecek kar satışı ile birlikte daha derin bir düzeltme gerçekleşebilir. Bir önceki rally'nin başladığı bölgeye kadar olası bir satış gerçekleşme ihtimali de yüksek tabii ki. Bunun gerçekleşebilmesi için destek bölgesinin altında fiyatlamanın olması da gerekir. Endekslerimizden sonra kripto tarafına şöyle bir göz atalım. B T C ve özellikle dört saatlik grafikte takip ettiğimiz iki yönlü ulaşabilecek potansiyel hareket için kırk iki bin beş yüz doksan dört bölgesi üzerindeki fiyatlamanın kırk dört bin sıfır yetmiş üç seviyesine kadar devam etme ihtimali yüksek olacaktır. Ancak bölgenin altında, seviyenin altında kaldığı sürece de tekrar otuz dokuz bin altı yüz doksan dört testi gerçekleşebilir. Önemli kısım ise otuz dokuz bin altı yüz doksan dört doların ve yatay desteğin ihlaliyle birlikte ciddi bir satış tepkisiyle karşılaşabileceği yönünde ve bu da otuz dört bin dokuz yüz on iki ile sonlanması bekle-, sonlanmasını bekleyeceğimiz bir kar satışı oluşması yönünde. Ancak tabii ki kırk iki bin beş yüz doksan dört seviyesi üzerinde kırk dört bin sıfır yetmiş üç takip edeceğimiz kısa vade kar satışı ve bir önceki özellikle sıkışmanın, hatta daha da geriye gidecek olursak güçlü bir sıkışma bölgesi, bir konsolidasyon sonrası çözülen fiyatlamanın tekrar seviye itibariyle test edilmesi durumunda ise farklı bir senaryo tekrar gözümüze gelebilir ve bakacak olursak bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece kısa vade yeni bir yükseliş hareketine karşı takip edeceğimiz aslında bu hareket olacaktır. Tabii ki bunun dışında ikinci bir senaryomuzda özellikle yatay destek ihlali gerçekleşmiş olan üründe bir yeni bir kırılım olması durumunda ise takip edeceğimiz otuz dokuz, e, otuz dört bin dokuz yüz on iki olacak. İlk düzeltme potansiyelini gerçekleşmesi durumunda tabii ki bu bölgeden alabileceğimizi söyleyebiliriz.
Ethereum'a bakacak olursak saatlik grafikte Ethereum'da takip ettiğimiz ve olası kar satışının gerçekleşebileceği bölge, özellikle iki haftadır bu noktaları takip etmiştik ve yükseliş yönlü hareketin iki bin dokuz yüz yetmiş beş dolara kadar devam etmesi durumunda ilk kar satışlarının bu bölgeden gerçekleşebileceğini dile getirmiştik ki beklentimiz doğrultusunda önemli yükseliş tekrar bir çift tepe oluşturarak geri çekilmesini sürdürüyor şu an itibariyle ve iki bin yedi yüz yetmiş iki dolar ilk takip edilmesi gereken önemli destek bölgesi olacak ve bakacak olursak bir önceki direnç destek dönüşüm bölgesine denk geliyor olması da bu bölgenin önemini bir kat hatta iki kat daha arttırıyor ve olası harekete karşılık fiyatlamanın bu bölgeye ulaşması durumunda tekrar bir bölge testi gerçekleşebilir. Bu kez büyük bu bölgede gerçekleştirdiği kısa vade çift tepeyi daha büyük grafikte bir çift tepeyle sonlandırıp yeni bir düşüş hareketinin başlamasına sebep olabilir. O yüzden iki bin yedi yüz yetmiş iki dolarlı seviyelerden oluşabilecek alım yönlü tepkinin tekrar bu bölgede satışla sonuçlanarak daha derin bir düzeltmeye maruz kalma potansiyelinden dolayı takibimiz devam ediyor olacak. Evet, önemli bir haftaya tekrar giriyoruz. Hem endeks tarafı için hem emtia grubu için hem de pariteler tarafında sıkışmaların çözülme potansiyelinin artacağı bir hafta olacak gibi görünüyor. Özellikle tek, e, açıklamalar, veri açıklamalarından öte önemli konuşmalar takibimizde olacak. Hem Powell'ın hem Lagarde'ın hem İngiltere'den Bailey'nin konuşmaları ve ileriye dönük yapılması planlanan veya en azından planlanacak olan açıklamalar ekonomiye dair gidişatla ilgili bilgi vermek üzere olacaktır ve bu da tabii ki bu hafta piyasadaki volatilitenin yine yüksek kalmaya devam edeceğini gösteriyor. Pazartesi günü haftanın ilk günü olması sebebiyle biraz daha sakin geçecektir ve özellikle pazartesi piyasa kapanışı sonrasında hisse tarafından gelecek olan kar açıklamaları ile birlikte endeks tarafında da pazartesi gece itibariyle hareketlilik yaşanması muhtemel. Asya ile birlikte bunun daha da artabileceğini söylemek mümkün. Özellikle salı günü, çarşamba günü ilk üç gün piyasa açılışı kapanışı sonrası gerçekleştirilecek hisse tarafındaki kar, hisse başına kar açıklamalarıyla birlikte haftanın ilk üç günü endeks tarafında hareketli günler geçirebiliriz. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Ee, yoğun bir gündem artık e, Mart ayı itibariyle de sürekli devam edecek gibi görünüyor. Çünkü Mart ayı ve daha doğrusu Mart ayı ve daha sonraki aylarda trendlerde bir değişim olma potansiyeli de yüksek ve uzun vade grafiklerdeki düzeltmelerin de Mart ayı ile birlikte başladığını ve yeni trendlerin de başlayabileceğini söylemek mümkün. Daha önce de bunu belirtmiştik. O yüzden Ne kadar çok volatilite o kadar çok kazanç fırsatı demek olsa da önemli hafta ve veri yoğun günlerde tabii ki küçük yatırımcı olarak temkinli olmakta her zaman fayda var. Ve hep yaptığımız hatırlatmayı tekrar unutmadan yapalım. Herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka temel ve teknik konularda destek almak için uzman danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.